Merhaba arkadaşlar. Ee, Adnan Oktar'a atılan iftiralardan bir tanesi de örgüt kurma. Ee, biliyorsunuz e, Kur'an ayetinde kovulmuş şeytan Allah'ın Tövbe suresi yetmiş birde mümin erkekler ve mümin kadınlar birbirlerinin velileridir. İyiliği emreder, kötülükten sakındırırlar diyor ayette. Yani veli, mümin erkeklerin, mümin kadınların velileri nasıl oluyor? Yani veli demek yardımcı, e, sorumlusu, yani o zor durumda olduğunda ya da bir ihtiyacı olduğunda e, ona yardım eden demek. Onun için aslında e, bu tüm Müslümanlara bakıyor. Yani tüm Müslümanlar birbirlerinin velileridir. E, bunu Adnan Oktar da e, kendi cemaatinde çok güzel uygulayan birisi. E, onun için örgüt kurma e, bir iftira, bir komplo. E, Adnan Oktar yıllar önce Bilim Araştırma Vakfı'nı kuran birisi. Küçük grubuyla. E, bunların hedefinde e, modern bilimin, yani bilim adamlarının, dünyadaki bilim adamlarının söylediği e, gelişen e, bilimsel gerçekleri onların kitaplarında, dergilerinde alıp alıntılar yapın. Bakın bilim adamları Allah'ın varlığını kanıtlıyor, e, ispatlıyor diye insanlara kendi kitaplarına koyup e, insanlara göstermek. E, yani burada nerede bir örgüt var, nerede bir e, çete var? <laughs> Yani çok garip. Medyanın, e, medya bunları bunlardan bahsetmiyor ama oturup oturup e, iftiralar, komplolar düzenliyor. Daha yani e, birkaç ay önce biliyorsunuz çok büyük konferanslar verildi. Yani kendi sayfalarımızda da paylaşıyoruz e, Facebook'ta. E, bu konferanslar biliyorsunuz evrim teorisinin geçersizliği hakkında. E, birçok bilim adamı geldi. Bunları düzenleyenler, bunların konferanslarını verenler yine Adnan Oktar'ın ve cemaati yani. <laughs> Yani burada nerede bir örgüt var? Burada sadece bilimsel bir anlatım var. Evrim teorisinin geçersizliğini anlatan e, çalışmalar var.